Bismillahirrahmanirrahim. Müminin mümine en iyi duası nasıl olmalıdır? Müminin mümine en iyi duası nasıl olmalıdır? Elcevab, esbab-ı kabul dairesinde olmalı. Esbab-ı kabul dairesinde, yani kabul sebepleri dairesinde olmalı. Çünkü bazı şerait dahilinde dua makbul olur. Duanın makbul olabilmesi için, kabul edilebilmesi için bazı şartlar gerekiyor bakın demek. Şerait-i kabulün içtimaı nispetinde makbuliyet ziyadeleşir. O e, duanın kabul olması için gereken şartların bir arada olması nispetinde o duanın makbuliyeti ziyadeleşiyor, artıyor. Ezcümle dua edileceği vakit istiğfar ile manevi temizlenmeli. Burada da şimdi duanın kabulüne e, mevzuyu yaklaştıracak olan sebepleri bahsediyor. Dua edileceği vakit istiğfar ile manevi temizlenmeli. Sonra makbul bir dua olan salavat-ı şerifeyi şefaatçi gibi zikretmeli ve ahirde yine salavat getirmeli. Evet, önce estağfurullah dedik, manevi temizlendik, Cenab-ı Hakk'a yönlendik, günahlarımızdan af diledik, Cenab-ı Hakk'ın e, temizlemesini istedik, safi bir kalp noktasında dua etme niyetiyle. Sonra ne gerekiyor? Makbul bir duanın salavat-ı şerifi. Yani Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'a salavat makbuldür yani. Hatta bazı denir ki riyakârını da söylese makbuldür yani. Bu salavat-ı şerifeyi zikrediyoruz. Ondan sonra ahirinde yine salavat getiriyoruz. Niye? Çünkü iki makbul duanın ortasında bir dua makbul olur. Hem bizahril gaybi, yani gıyaben ona dua etmek, hem hadiste ve Kur'an'da gelen me'sur dualarla dua etmek. Yani tesirli olan dualarla ne yapmak? Kişinin gıyabında, onun arkasından dua etmek. Mesela Allahümme inni es'elukel agva ve afve vel afiyete li ve lehu fid-dini ve'd-dünya vel ahire. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar gibi cami dualarla dua etmek. Değil mi? Külli toplama ne demek mesela? Allah'ım senden kendim ve onun için dünyada ve ahirette af ve afiyet istiyorum. Burada ey Rabbimiz bize dünyada da güzellik ver, ahirette de güzellik ver. Ve bizi cehennem azabından koru. Biz burada kimi kastediyorsan o biz oluyor işte. Aileni mi kastediyorsun? İç organlarını mı kastediyorsun? İşte diyelim ki zerrelerini mi kastediyorsun? Kendi enfüsi alemin mi? Afaki alemin mi? Değil mi? Bu noktada küllileştirebilmek yani duayı. Gibi cami dualarla dua etmek hem hulus ve huşu.
Halisane ve huşu halinde ve huzuru kalp ile dua etmek. Hem namazın sonunda, bilhassa sabah namazından sonra, hem mevaki-i mübarekede, o mübarek mevkilerde, hususan mescitlerde, hem cumada, hususan saat icabet, o kabul icabet edilen e, icap saati var ya cumada, hani gizli olan. Hem şuhur-u selasede, üç aylarda, hususan leyali-ye meşhurede, o meşhur gecelerde, Regaib, Miraç, Kadir değil mi mesela? Sonra hem Ramazan'da, hususan Leyli Kadir'de dua etmek, kabule karin olması rahmet-i ilahiyeden kaviyen memüldür. Kavi bir şekilde ondan umulur, ümit edilir. O makbul duanın ya aynen dünyada eseri görünür veyahut dua olunanın ahiretine ve hayat ebediyesi cihetinde makbul olur. Demek aynı maksat yerine gelmezse dua kabul olmadı denilmez. Belki daha iyi bir surette kabul edilmiş denilir. Bu duanın e, bahsedilen şartların ne kadar çok duamız içinde barındırıyorsa kabule yaklaşma, kabule karin olma manası daha da ziyadeleştiriliyor. Cenab-ı Hak dualarımızı makbul olan kavillerden eylesin, razı olduğu ifadelerden eylesin. En böyle Cenab-ı Hakk'ı memnun edecek, maksadımızı hasıl edecek, insanlara da faydası olacak. Duamızı küllileştirerek, isteklerimizi küllileştirerek, mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi bir duası ahiretin açılmasına, cennetin verilmesine vesaire vesile oluyor yani. Bak isterken kendi için değil, ümmeti için demek. O gönül bolluğuyla değil mi yani? İşte ümmeti diyor. E zaten ümmetin içinde kendi de var. Niye ben kendim için tek isteyeyim değil mi mesela? Ümmeti, ümmet için istesek mesela. Değil mi? Cenab-ı Hak bu şuuru hepimize nasip-i müyesser eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.